Bu yatak bizim odamız olsun mu? Herkesten, her şeyden uzak. Sen bu yatağa girerken kıyafetlerini çıkartır gibi sıkıntılarını da çıkar bırak orada. Ve sonra da bana güzel bir masal anlat. Çünkü oğlum şımarmak istiyor.
Önce annesini şımartalım o zaman. Hı?
<laughs> Ya Faruk, şefkat istiyorum ya.
E tamam, şefkat gösteriyorum. Bu ne? Şefkat değil mi?
<laughs> Değil, masal. Masal istiyorum.
Masal.
Hı hı.
Günaydın. Günümü aydınlatan kadın. Aynaya benim gözlerimle bakar mısın? Ne göreceksin? Varlığına her sabah dua ettiğim şeyi sen de görüyor musun? Lütfen benim için de varlığına şükret. Sevgilime biraz gülümsediysen balkonda bekliyorum. Biz seninle varız. Her şeyi seninle aşarız. Sen yeter ki bir daha balonlarını hiç kaybetme.
Allah'ım bana kalma gücü vermiyorsun, gitme gücü ver. Yoruldum.